Rahim. Bugün börek günümüz. Börek yapacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Biz erkenden börek yapmaya başladık. Saat 8. Biz börek işine başladık. Çocuklarım gelecek. Onlara börek yedireceğim. Böreğimiz, hamurumuzu hazırladık. Un, su, tuzla hamurumu yoğurdum. Burada unum var. Burada iç malzeme. Ispanak, soğan, taze soğan, maydanoz, peynir.
Bunda bunda du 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 du. Ana zıpaklı böreği sevmiyor. Anam ıspanaklı böreği sevmiyor.
Neli börek seviyor?
Sadeli.
Sana sade yaparız. Tamam mı?
Bir de patates.
Patatesli yaparız. Patates yaptım ben. Annen soysun, rendelesin.
Ben
Sen akıllı çocuksun.
Anne bak. Ya. Kestim. Şimdi ben de
Bu yası da, bu yası da kazıver.
Ben de.
Tamam, ben bakamam abi. Ben çalışıyorum.
Ben de banga. Orada benim var. Orada.
Tamam. Arkadaşlar, böreğimizi şöyle bir tepsi yaptık. Ona şimdi sos hazırladım. Yoğurt, yağ.
Baba.
Böyle sürüp
Ne mi?
pişireceğiz. Bu tepsimiz kare olduğundan biraz kenarları boş kaldı. Bir dahakine yuvarlak tepsiye yapacağım.
Bana bak da dondum.
Şöyle sosunu süreyim.
Annem dedem orada.
Güzel kızarsın. Yumuşak oluyor böyle.
Böreğimizin bir tepsisi fırında pişiyor arkadaşlar. Şimdi ben ikinci tepsiye geçtim. İkinci tepsinin de birazını patatesli, birazını ıspanaklı yapıyorum.
Geldim. Geldim.
Bu tepsimizi de böyle dolduralım. Onu da koyalım fırına. İkinci tepsimizi de böyle doldurduk arkadaşlar. Şimdi bu böreğimizi de fırına vereceğiz. Pişecek. Üçüncü tepsimize geçeceğiz. Arkadaşlar böreğimizin bir tepsisi pişti. Bir tepsisi de fırında. Soframız da hazır. Çocukların gelmesini bekliyoruz. Çocuklar geldi mi çayımız da demlendi. Bize afiyet olsun arkadaşlar.